Efendim, tarihin en büyük tanıklarından biri Kudüs Emannamesi'dir. Tabii temennimiz Gazze'de ve civarında bir an önce ateşkesin sağlanması, barış görüşmeleri, en azından insanlara insani yardımların, yani doktor, ilaç, su, yemek, barınma imkanlarının sağlanması, ateşkes sağlandıktan sonra konuşulur, herkes eteğindeki taşı döker. Birleşmiş Milletler adilane karar verir mi? Karar sizindir, siz bilirsiniz. Herkes bu işleri biliyor. Artık herkes konuşuyor. Sadece hoca, hacı konuşmuyor. Her evde, her ailede, her sokakta, her kafede bunlar konuşuluyor. İnsanlar aptal değiller yani. Görüyorlar her şeyi. Efendim, Hazreti Ömer halife iken Kudüs halkı halifenin iradesine teslim olmak ister. Peygamberimizden sonra Hazreti Ebu Bekir halife, sonra Hazreti Ömer halife iken bu olay meydana geliyor. Ömer Kudüs'e geliyor, İlya diğer ismiyle. Kudüs'e geliyor, Kudüs halkıyla, ileri gelenleriyle anlaşma yapıyor. Kudüs halkı diyorlar ki biz savaşmadan anahtarı sana teslim ediyoruz. Senin adaletine güveniyoruz. Senin hakkaniyetine güveniyoruz Halife Ömer. Müslümanlar nasıl sana güveniyorsa biz de sana güveniyoruz. Bakın Osmanlı döneminde, Selahaddin Eyyubi döneminde, Yavuz Sultan Selim döneminde yani ve Hazreti Ömer döneminde Kudüs üç dinin merkezi olmuştur. Tek dinin değil. Yahudilerin de, Hristiyanların da, Müslümanların da ibadetlerini hürriyetçe, mabetlerini, Süleyman Mabedi ve diğerlerini, her din mensubunun kendi yerini ziyaret edeceği bir merkezi bir konumda tutuldu. Özerkleşti yani. Ömer Halife, Hazreti Ömer anahtarı aldı ama almadan önce tarihe bir onur ve şeref lahikası olan, kötüleri de utandıracak olan şu emirnameyi, emannameyi paylaştı. Okuyacağım biraz sonra.
Bir şey daha söyleyeyim yeri gelmişken. Hazreti Ömer Kudüs'ten ayrılırken Kıyamet Kilisesi'nin yanından geçti. Oradaki baş rahip Halife Ömer'e dedi ki, efendim Kudüs'te teslim oldu. Buyurun kilisemizde namaz kılın dediler. Hazreti Peygamber de zamanında Medine Mescidinde Hristiyanların ayin yapmasına müsaade etmiştir. Peygamberimizden yeri istedi Necran Hristiyanları. Ayin yapmak için Peygamberimiz mescidin veya mescide yakın olan avlusunun bir kenarında Hristiyanlar için ibadet yeri tayin etti. Hazreti Peygamber, ben peygamberim, bana inanmak zorundasınız yoksa sizi öldürürüm demedi. Sizi kılıçtan geçiririm demedi. İbadetinizi buradan yapın dedi. Arkadaşlar bu din budur işte. Dini doğru algılama budur işte. Başkasına tahammül etmek. Niye? Çünkü seni de onu yaratan Allah'tır. Nedir bu ırkçılık ya? Necip kavim, necip kavim yok. Necip insanlar var. Necip kavim, necip insanlar şerefli insanlardır. Hiçbir ırk diğer ırktan üstün değildir. Üstün olan takvadır, insandır, haysiyettir, onurdur, şereftir, vicdandır. İnsanlıktır, merhamettir, affetmektir. Yüce olan budur. İnsanı yücelten de bu duygulardır. Seçkin insanlar yok arkadaşım. Seçkin insan Allah'ı bilen insandır. Haram yemeyendir, zulmetmeyendir, yetime dokunmayandır. Bu her zaman için geçerli olan, bugün için değil. Genel prensiplerdir bunlar. Dinin genel prensipleridir. Din bunlara dokunmadı diyenlerin yüzü kararsın bin defa. Siz dini bildiniz mi tenkit ediyorsunuz? Keşke dine baksanız, inceleseniz, onun üzerine din hakkında konuşsanız. Hazreti Ömer geçiyor. Yürüyor Hazreti Ömer. Papaz, rahip diyor ki, kilisemizde namaz kılar mısınız? Kılmam diyor. Rahip şaşırıyor. Efendim diyor, peygamberiniz bütün yeryüzü bana mescit kılındı demedi mi? Evet. Rahip ama rahip de biliyor bu işi. Bütün yeryüzü bana mescit kılındı demedi mi peygamberiniz? Hazreti Ömer evet diyor. Peki niye kılmıyorsun o zaman bizim kilisemizde? Kilisemiz kötü mü yani? Papaz haklı mı? Haklı gibi görünüyor. <laughs> Papaz Ömer'e rağmen haklı olmaz da, olamaz da. Hadi diyelim haklı diyelim dedik. İnsani niyetlerle teklif etti diyelim.
Hazreti Ömer'in cevabı ne biliyor musunuz? Ey gönül insanları! Ey kalbi temiz insanlar! Ey kirliliğe karşı şiddetle duranlar! Ey her türlü katliamı şiddetle reddedenler! Ne dedi Ömer biliyor musunuz? Arka rahibe dedi ki, Sayın rahip, ben gelirim kilisenizde uygun bir yerde namaz kılarım. Problem yok. Ama ben gittikten sonra, benden sonra gelecek Müslümanlar, ben burada namaz kıldım diye senin kiliseni elinden alır, camiye çevirirler. Ben burada namaz kılmamakla senin kiliseni korumaya çalışıyorum. Rahip durdu duracağı yerde. Bu Ömer. Bu Ömer'i alın, bir de insanların başına taş yağdıranları, bir de insanların başına kurşun veya füze yağdıranları düşünün. Güçlü olmak zorundasın. Her yönünde. Peki Hazreti Ömer Kudüs halkına verdiği emannamede ne vardı? Bir şey daha söyleyeyim. Bu emanname, yani güvence ne kadar geçerli oldu? Sonra Kudüs işgal edildi. Yıllarca işgal altında kaldı. Hristiyanlar tarafından işgal edildi. Camiler kapatıldı. Mescitlere, yani Kudüs Mescidine, Mescid-i Aksa'ya giriş yasaklandı o dönemlerde de. Sonra Selahaddin Eyyubi geldi. Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü aldı ve bütün dinlere açtı. Tarihin gördüğü en büyük komutanlardan biridir Selahaddin Eyyubi. Sonra yeniden el değiştirdi Kudüs. Sonra kim geldi? Bir Yavuz geldi. Yavuz Sultan Selim geldi. Kudüs'ü fethetti. Yine eski statüsüne döndürdü. Hangi statüye? Hazreti Ömer'in koyduğu statüye dönüştürdü. Benim ecdadımın her biri imkan bulduğunda ezmedi, ezdirmedi de onuru korudu, şerefi korudu. Başka dinlerin sahiplerinin de onurunu korudu. Bugün insanın alması gereken çok ders var. Hayır efendim, ders almazlar. Alamazlar. Avrupa, bütün Avrupa ülkelerine söylüyoruz. Dilim yani gönülden söylüyorum. Hani tepkiniz? Hani insancıl idiniz? Hani merhametten yanaydınız? Keşke bizim kadar hoşgörülü, bizim kadar medeni olabilseniz. Medeniyet son model arabalar yapmakla elde edilmiyor. İnsan olmakla, şerefle, haysiyetle, insan onurunu korumakla temsil edilir.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Tarihi en büyük şeref layıkalarından biri. Bu sözleşme müminlerin emiri ve Allah'ın kulu Ömer tarafından İliya, Kudüs halkına verilen bir emandır, güvencedir. Onların mallarına, canlarına, kiliselerine, haçlarına, yerleşik ve göçebe olan bütün fertlerine verilen bir teminattır. Yani kiliselerinizi yıkmayacağız, din adamlarınızı yıkmayacağız, öldürmeyeceğiz. Devam ediyor zaten. Kiliseleri mesken yapılmayacak, yıkılmayacak ve kısmen dahi olsa işgal edilmeyecektir. Bir daha okuyacağım, bir daha, bir daha. Hristiyanların kiliseleri mesken yapılmayacak. Yani kiliseleri ellerinden alınıp eve çevrilmeyecek. Müslümanlar onların mallarına konmayacak. Türkçesi bu. Müslümanlar Hristiyanların kiliselerini ev yapmayacak. Kiliseler yıkılmayacak. Kısmen dahi olsa işgal edilmeyecek. Kilisenin içindeki kutsal eşyalara dokunulmayacak. Yani haçlarına, heykellerine, ikonlarına, kendileri kutsal sayılan eşyalara dokunulmayacak. Mallarına el sürülmeyecektir. Kimse ama hiç kimse dini inançlarından dolayı zorlanmayacak. Arkadaşlar bu emirnamenin, emannamenin altında imzası olan sıradan bir siyasetçi, bir politikacı, bir asker, fetheden bir asker filan değil. Hazreti Ömer, ikinci halife olan Hazreti Ömer, Hazreti Peygamber'den sonra gelen en büyük insanlardan biri olan bu dinin ilk önderlerinden biridir. Ne diyor? Mallarına el sürülmeyecek, kiliselerine dokunulmayacak, kimse dini inançlarından dolayı zorlanmayacak. Kendilerine asla zarar gelmeyecek. Yurtlarına Yahudiler iskan olunmayacak. Yani bir yerden <coughs> bir Hristiyan Yahudi çıkarılıp öteki tarafa Hristiyan Yahudi yerleştirilmeyecek. Herkesin mabedi kendine, herkesin mekanı kendine, herkesin ibadethanesi kendine. Buna karşılık sadece bize vergi verecekler. Koruma ağacı. Onları koruyacağız. Zor günlerinde yanında olacağız. Düşmanlara karşı onları koruyacağız. Saldırılara karşı onları koruyacağız. Bize vergi ödeyecekler.
Yahudi ve Hristiyanlardan kim Kudüs'ü terk etmek isterse gideceği yere kadar mal ve can emniyeti sağlanacaktır. Bakın sadece gidebilir demiyor. Gideceği yere kadar onlara devlet, İslam devleti güvence sağlayacak. Onlara dokunulmayacak. Ellerinden eşyaları alınmayacak, öldürülmeyecekler. Yurdunda kalmak isteyenler, yani Kudüs'te kalmak isteyenler güvende olacaklar ve cizye verecekler. Yani vergi verecekler. Dileyen Rumlara gidecek, yani özüne dönecek. Dileyen de toprağına dönecektir. Köyüne, kasabasına. Peki hasat yoksa, ürün yoksa, hani yağmur yağmadı, şu olmadı, hasat oluncaya kadar onlardan bir şey istenmeyecek. Arkadaşlar dünyada bundan daha adilane, bundan daha şerefli ve onurlu bir ahit duydunuz mu? Hasat elde edinceye kadar onlardan bir şey istenmeyecek. Devam edelim. Bu Allah'ın Resulü'nün, halifelerin ve müminlerin Kudüs halkına verdiği güvenlik ahdidir. Cizye ödedikleri müddetçe geçerlidir. Yani vergi ödedikçe hakları bizdedir. Onlara dokunmayacak. Şahitler var. Şahitleri almaya gerek görmedik. Efendim, ümmetin ileri gelenleri bu ahitnamenin şahitleri. Sahabenin ileri gelenleri bu ahitnamenin içindedir. Peki. Bu birinci levhaydı. İkinci belge. Hazreti Ömer, Hazreti Peygamber'in verdiği belge. Zaten bu belgedir ki Hazreti Ömer'i bu ahitnameyi hazırlamaya yönelten belgedir. Bu belge ne diyor? Peygamberimiz 10.000 sahabiyle Mekke'nin kapısına dayanıyor. Yani Mekke'ye 2 kilometre, 3 kilometre, 5 kilometre uzakta kamp kuruyor. 10.000 kişiyle. Mekke'yi fethedecek çünkü Mekke'de Müslümanlara eziyet ediliyor. 10.000 kişiyle Mekke'ye giriyor ama bir güvence vermek istiyor. Ebu Süfyan gelmiş oraya. Ebu Süfyan Müslüman oluyor olmuyor, ortada duruyor. Mekke'nin ileri gelen liderlerinden biri. Kimdir Ebu Süfyan? Hind'in kocası. Hind kimdir? Hazreti Hamza'nın ciğerini dişleyen kadındır.
Hazreti Peygamber Hint'ten intikam alacağım demiyor. Ey amcam Hamza'yı öldürten kadının kocası gel bakayım kelleni alayım demiyor. Tam aksine diyor ki Ebu Süfyan'ın evine giren güvencededir. Ebu Süfyan diyor ki Muhammed beni onurlandırdın, şereflendirdin. Beklediğimden çok daha cömertsin. Çok daha âli cenapsın. Ama benim evim küçük. Kaç kişi sığar evime? Peygamberimiz ne buyuruyor? Kabe'ye giren güvencededir diyor. Dokunulmayacak. Ebu Süfyan diyor ki Muhammed bu da şerefli bir şey. Kabe'yi de yücelttin. Ama Kabe'ye de insanlar sığmaz. Mekke'de çok insan var. Hazreti Peygamber dönüyor ve diyor ki evine giren ve kapısını kapatan güvencededir. Silahını bırakan güvencededir. Evine giren hiçbir Mekkeli evinden çıkarılmamıştır. Ebu Süfyan'ın evine giren çıkarılmamış, Kabe'ye sığınan hiç kimseye kılıç kaldırılmamış. İslam ve başkaları. İslam ve başkaları. İki şık var. İslam şerefiyle, onuruyla, iffetiyle, izzetiyle, ihtişamıyla, şerefiyle İslam ve sonra başkaları. Karar sizin. Ortada. Hazreti Ali içeri girerken Mekke'ye, Ali elinde peygamberin bu düsturu var, bu emanı var. Silahsızlara dokunulmayacak, kadınlara dokunulmayacak, çocuklara dokunulmayacak, hurmalar yakılmayacak, develer öldürülmeyecek, ahırlar talan edilmeyecek, evlerin kapıları kırılmayacak, evlere girilmeyecek, Kabe'ye dokunulmayacak diyor. Ah, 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 keşke İslam'ın bu şerefli duruşu bugün bütün insanlığı aydınlatan bir güneş gibi dursaydı.